Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hemen konuyu atladım ama videoların altlarında hep yazmışsınız ki nasip kısmet açma istiyoruz. İşte bolluk bereket için, bol para için bir şeyler yapar mısınız diye. Şimdi bunları yapılan ritüeller aslında çok fazla etkili olmayacak diye düşünüyorum. Ve ben de bu yüzden evde yapabileceğiniz basit yöntemli vefk yazmak istedim. Yani dörtlü bir vefk yazacağız. Bu vefkte de gerçekten bolluk ve bereketi net bir şekilde göreceksiniz eminim. 3 gün içerisinde de etkisi başlayacak ve bunu yakmak, gömmek vesaire böyle bir şey söz konusu değil. Bunu direktman üzerinizde taşıyacaksınız arkadaşlar. Öncelikle nasıl başlanacak bu meseleye? Arkadaşlar safran kullanıyor iseniz, safran mürekkebi kullanıyorsanız safran mürekkebi kırmızı olur, güzel kokulu olur ve küçük bir tüpün içinde olur. Onu okkaya boşaltabilirsiniz ve işte dolma kalemin içerisine de doldurabilirsiniz. Benim yaptığım gibi ben kırmızı kalemlerin içerisine 3 damla da olsa mutlaka koyarım. O yüzden de kırmızı kalemi bazen kullanıyorum. Belki görmüşsünüzdür. Dediğim gibi safranla çizerseniz daha bir mantıklı olur. Daha güzel bir tutum sağlar. Çünkü alkol olmadığı için içerisinde direktman organik bir şekilde olur. Şimdi bunu üzerinizde taşıyacaksınız arkadaşlar. Bu ömür boyu nasip, kısmet, bolluk, bereket, istek, dilek vefkidir. Bu çok yöntemli bir vefk. Bunu da söylemek istiyorum. Çok çok basit. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Ciddi anlamda yapabileceğinizi de düşünüyorum. Ben yine kırmızı kalemimi alacağım elime. Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini de açın ki benim bakımlarımdan olsun. Gerçi bu kanalda bakım yapmıyorum. Bakım isterseniz en gözde yorumcuma gidebilirsiniz. Orası da benim kanalım. Her türlü bakım mevcuttur. Su falı, aşk falı hepsine bakıyorum arkadaşlar. Burada sadece ritüel, vefk ve tılsımlar olacaktır. Burası sizin şifa kanalınız diyebilirim. Şöyle kırmızı safran ile karıştırdığım bir mürekkebim var. Onunla bir dörtlü şöyle kare çizdim arkadaşlar. Tabii siz daha düzgününü çizeceksiniz, ben biliyorum. Şimdi içerisini dolduracağız. İçini doldururken siyah kurşun kalem ya da normal bir kalem kullanabilirsiniz. Tabii hepsini safranla yaparsanız da daha güzel olacaktır. Öncelikle niyet edeceksiniz. İsminiz nedir? Anne isminiz nedir? Ben kendimden örnek vereyim.
Mesela ben olsam derim ki Ayşe kızı Gözde'nin nasip kısmetini açmaya niyet ettim. Bismillahirrahmanirrahim derim ve konuya başlarım. Çünkü bunlar rahmani işlemler olduğu için, Kenzül Havas'ta yapılmış olan işlemler olduğu için tabii ki de niyet edilecek, dileklerde bulunulacak ve o şekilde başlanacak arkadaşlar. Şimdi ben yazıyorum. Siz de benimle birlikte yazabilirsiniz tabii ki. Öncelikle en aşağıdan başlamak istiyorum olayıma. Siz de en aşağıdan başlayabilirsiniz. Karşıda inşaat var. <laughs> Sesi geliyor olabilir arkadaşlar. Bir türlü sakin bir ortam yakalayamadım. O gün en gözde yorumcumda da fal bakarken eskici geçmişti. Ve bir türlü susmayan bir eskiciydi. Hani bir kere bağırıp da susmadı. Devamlı eskiler alıyorum, eskiler alıyorum diye. Artık yapacak bir şey yok. Falıma devam etmiştim. Dediğim gibi sakin, sessiz bir ortam ne yazık ki bir türlü yakalayamadık. Evet. Çok hora geçecek eminim. Sizler de yapın lütfen. En altına zaten kendi isimlerinizi de yazacağım arkadaşlar. Ondan yana şüpheniz olmasın. Hep aşk üzerine değil, bu sefer de para üzerine yapalım. Ben kendime de yaptım bunu. Yani ben kendim de kullanıyorum. Daha sonra koruma yaptıracağım size. <clears throat> Korumadan da çok güzel verim alacaksınız eminim. Şöyle. Şimdi burayı düzgün bir şekilde yapmak gerekiyor. Bu önemli çünkü. Zaten Arapçası olan arkadaşlarım konuya daha çok hakim olacaktır eminim. Daha sonra göstereceğim zaten. Şöyle ekran görüntüsü de alabilirsiniz arkadaşlar. Bu nasip, kısmet, bolluk, bereket için olan bir vefk. Temiz bir vefk yani, öyle şeytani bir şeyler <laughs> içermiyor kesinlikle. Ben öyle işlemler yapmıyorum zaten. Buraya senin adın, senin anne adın. Eğer ki annenin iki ismi var ise, senin iki ismin var ise ikisini de kullanabilirsin tabii ki. Hani tek bir isim kullanacağım diye bir şey söz konusu değil. Şöyle bir küçülteceğim ben. Yani siz de öyle yapabilirsiniz. Çünkü bunu üzerinizde taşıyacaksınız ya, çok büyük bir şey olmasına gerek yok arkadaşlar. Şöyle ortadan bir böldüm bunu, küçülttüm yani. Daha sonra mühürleyeceğiz bir de bunu.
Hepinizin hayrına olsun inşallah. Ben inanıyorum. Bunu çok güzel bir şekilde yapıp üzerinizde taşıyacağınızdan dolayı eminim. İsterseniz muska şeklinde yapabilirsiniz. Şöyle muska şeklinde yapabilirsiniz. İsterseniz küçük bir, şurayı bir mühürleyeyim ben önce. Mühürlememizin sebebi de bunu kimsenin görmesini istemiyorsanız, işte bakım yaptırırken vesaire. Şöyle küçültün arkadaşlar. Küçültebildiğiniz kadar küçültün ve bunun etrafını bant ile sarın ki açılmasın, her şeyden de korunsun diye. Bu çok güzel bir şey. Ben de kullanıyorum gerçekten. Keşke yanıma getirseydim, kendime yaptığım vefki de size gösterseydim. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Yani sizin nasip kısmetinizin açılacağı bir vefk. İşte sınava giriyorsunuz diyelim. O sınav güzel geçecek mi ya da ne bileyim bir insanla bir iş görüşmesine gidiyorsunuz diyelim birisinin yanına. Her şeyiniz böyle sekteye uğruyorsa, elinize attığınız her yer kuruyorsa gerçekten bunu deneyin derim. 3 gün içerisinde nasıl bir etkileşim olacak, nasıl değişimler olacak onu göreceksiniz. Gözünüzle göreceksiniz. Merak ettiğiniz ve sormanız gereken bir şeyler olursa yorumlarda belirtin lütfen ve ben hepsine teker teker cevap vereceğim. Dediğim gibi sevgili dostlarım, en gözde yorumcum ve burada aboneliklerinizi bekliyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar kanalıma. Tüm zil bildirimleri açın. Çünkü güzel şeyler gelecek, işinize yarayan şeyler gelecek eminim. Dediğim gibi eğer yapamazsanız bireysel olarak başvuru da yapabilirsiniz bana. WhatsApp'ımı bırakmış bulunmaktayım. Evet sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem, diyeceklerim bu kadar. Umarım tümünüzün ve bütününüzün hayrına olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle.